EFES iki bin yirmi dört tatbikatının finalini Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tatbikata duyulan ilgiden memnuniyetini dile getirdi. Türkiye'nin son yıllarda gerçekleştirdiği savunma sanayi atılımlarına vurgu yaptı.
Savunma sanayinde millilik ve yerliliğin azami seviyeye çıkartılması için her türlü imkanı seferber ettik. Türkiye savunma sanayinde gerçekleştirdiği atılım sayesinde bölgesinde vazgeçilmez oyunculardan biri haline geldi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, EFES tatbikatının seçkin gözlemci gününe katıldı. Tatbikatı takip eden Erdoğan, yerli ve milli silahları yakından inceledi, Türk savunma sanayi teknolojilerine övgü yağdırdı.
Kendi savaş gemisini tasarlayan, inşasını ve idamesini gerçekleştirebilen on ülke arasındayız. İHA ve SİHA üretiminde ise dünyanın ilk üç dört ülkesi içindeyiz. Dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu, insansız savaş uçağı Kızıl Elma, beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan, Akıncı, Aksungur, Anka üç ve diğer pek çok kabiliyetlerimizle kendimizi sürekli geliştirmenin gayreti içerisindeyiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahada en üstün teçhizat ve sistemlerle donatılmasını temel bir gereklilik olarak değerlendirdiklerini aktaran Erdoğan, iki bin ikiden itibaren başlayan süreçte savunma sanayisinde millilik ve yerliliğin azami seviyeye çıkartılması için her türlü imkanı seferber ettiklerini söyledi. Savunma sanayinde sahip olunan imkan ve kabiliyetlerin dost ve müttefik ülkelerle paylaşmaktan memnuniyet duyacağını vurguladı.